Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Türkiye hidrojende öncü olabilir. Türkiye Enerji Nükleer ve Maden Araştırma Kurumu TENMAK Başkanı Profesör Doktor Abdülkadir Balıkçı, hidrojen enerjisi konusunda Türkiye'nin vizyonu, misyonunu, stratejik önceliklerini ve yol haritasını anlattı. Profesör Doktor Balıkçı, Türkiye'nin hidrojen enerji teknolojilerinin geliştirilmesi ve kullanılmasında dünyada öncü rol oynamayı hedeflediğini söyledi. Deniz üstü R E S'ler endüstriye yeni pazarlar açacak. Enerji Sanayici ve İş İnsanları Derneği Başkanı Alper Kalaycı, deniz üstü rüzgar santralleri konusunda yapılan çalışmaları anlattı, dinliyoruz.
E, buradaki en önemli nokta sadece rüzgar türbinlerini dikmek ve temiz elektrik üretmek değil aslında. E, deniz üstü santralleri sayesinde birçok yerli firmamızda, Türk firmamızda ülkemiz sınırları içerisinde bunların komponentlerini üretecek. Ee, özellikle denizin altında kalan aksamlar çok büyük ölçekli olduğu için bu aksamların, komponentlerin yurt dışında üretilmesi veya Türkiye'ye gelmesi çok zor ve meşakkatli bir iş. Bu imalatlar da e, aslında bir deniz ülkesi olan, bir tersane ülkesi olan ülkemizde e, yapılacak. Oradaki sanayimizi doğru bir şekilde başlatabilirsek sadece Türkiye'deki beş gigawatt için değil ama özellikle Akdeniz bölgesindeki çok ciddi e, projeler için üretim, e, üretim merkezi olma şansımız var. Sadece iki gün öncesinde Yunanistan hedeflerini açıkladı. Ee, Yunanistan'ın biliyorsunuz Ege bölgesinde e, işte binlerce e, irili ufaklı adası mevcut. Ee, Yunanistan dört yüz elli gigawatt ben deniz üstü santral kurabileceğim diyerek proje yerlerini belirledi. E, dört yüz elli gigawatt çok büyük bir rakamdan e, konuşuyoruz. E, bu da mesela bizim yani sadece Türkiye'deki üretimin Türkiye'de kullanılması değil, Yunanistan gibi yakın komşularımızda bile çok ciddi bir ürün satmamız anlamına e, gelecektir.
ENSİA Başkanı Kalaycı'nın ifadelerine göre deniz üstü rüzgar santralleri Türk ekipman üreticilerine yeni pazarlar kazandıracak. Smart Elazığ'da yetmiş beş megawattlık depolamalı G E S kuracak. Smart Güneş dokuz yüz on bir milyon lirayı aşan bir yatırımla Elazığ'da yetmiş beş megawatt kurulu gücünde depolamalı güneş enerji santrali kurup işletecek. Santralde yılda yüz elli milyon kilowatt saat elektrik üretilmesi öngörülüyor. Tesis lityum iyon batarya teknolojisiyle çalışacak. Değerli dinleyiciler, doğalgaz dağıtım şirketi Enerya iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda BOTAŞ Kadın Basketbol takımının sponsoru oldu. Enerya sezonda takıma bir buçuk milyon lira tutarında destek sağlayacak.
Otoparkta gezebilen şarj robotuna ödül. Enerji alanındaki yeni girişimlerin desteklendiği Enerjim Sensin programında ilk üçe giren proje sahiplerine toplam sekiz yüz bin T L'lik ödül verildi. dört yüz bin liralık birincilik ödülünü otoparklardaki şarj ünitelerine kendisine monte ederek enerji aktarabilen şarj robotu projesi geliştiren Charge for Future girişimi kazandı. Cezayir-Türkiye L N G alım anlaşması uzatıldı. İki ülke arasındaki anlaşma üç yıl daha uzatıldı. Türkiye, Cezayir'den yılda dört nokta dört milyar metreküp sıvılaştırılmış doğalgaz almaya devam edecek. Anlaşma iki ülke arasında bin dokuz yüz seksen sekiz yılından bu yana devam ediyor. I C İçtaş Enerji Erzincan'da depolamalı R E S kuracak. Erzincan'ın Üzümlü ve Çayırlı ilçeleri sınırları içinde yüz megawatt kurulu gücünde depolamalı rüzgar enerji santrali kurulacak. I C İçtaş Enerji yirmi adet türbinden oluşacak santral için bir nokta üç milyar lira yatırım yapacak. Commerzbank petrol fiyatında artış bekliyor. Commerzbank, Brent tipi ham petrol fiyatının iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde varil başına seksen beş dolara, iki bin yirmi dört yılı sonunda da doksan dolara çıkacağını tahmin ediyor. Banka beklentisine gerekçe olarak artan petrol talebini gösterdi. Sırada petrol fiyatları var. Petrol İhracatçısı Ülkeler Birliği OPEC'in pazar günü yapılacak toplantısı ertelendi. Erteleme haberinin ardından ham petrol fiyatları yüzde dört civarında düştü. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili yetmiş dokuz dolara inerken A B D Batı Teksas tipi W T I ise yetmiş dört dolar düzeyinden işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında yirmi üç Kasım iki bin yirmi üç için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin dört yüz otuz yedi nokta on beş T L olarak belirlendi. Günün maksimum fiyatı ise saat sekiz dokuz dilimi için iki bin yedi yüz T L megawatt saat, günün minimum fiyatı ise saat dört beş dilimi için bin beş yüz T L megawatt saat olarak belirlendi. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.